Çocuklar rica etsem şu gözümü açar mısınız artık? Açmayın açmayın gözümü de açmayın gı açmayın Hiç üşütmesin nereye gittiğimizi de görmesin. Ya abi ama şeyim kaşınıyor ya bunun kaşınıyor onu kaşıyacağım. Olmaz Tolgan Bey olmaz Tolgan Bey. <laughs> Allah Allah. Ha, şimdi anladım ben ya sen bana sürpriz yapacaksın. Bu şeye, ne Engin Altan'ı yaptığın gibi değil mi? Engin Altan düz ya diyaframdan yaframdan konuşan ey. Ne laf sokmuştum be abi. <laughs> tatlı sert bir şey. Bana böyle tatlı sert bir sürpriz yapacaksın. Değil mi? Aynı, aynı. Evet öyle tatlı sert bir sürpriz yapacağım sana. Da. Hatta ufak bir örnek vereyim istersen. Sayışmana ısmarladım. Nar gele nar gele. Biraz sonra kazık sana. Dar gele dar gele oy. Tolga <laughs> <laughs> Han. Efendim abi. 24 ay önce inanmamıştım bana. Şimdi onu göstereceğim sana. <laughs> Hatırladın mı burasını? <laughs> Nereden hatırlayayım abi? <laughs> Hatırlayamazsın tabii. Çünkü ilk defa geliyorsun buraya. Burası senin gibi yakışıklı beyaz şov konuklarını kaldırdığım yer. Oğlum ben size demedim mi lan? Kısmetime mani oluyorsunuz diye. Ha? Yoluma taş koyuyorsunuz demedim mi lan ben size? Beyaz şova gelmeyin demedim mi oğlum ben size? abi sen çağırıyorsun bizi. Lan konuşma. Her çağırdığın yere gidiyor musun öyle? Ha? Mal mısın oğlum sen? Arkadaşın candan atlasa sen de arkasından mı atlayacaksın? <laughs> Arkasında ekip çalışması var, takım ruhu çalışması var. İnanmışlığın başarısı var. İnançla çalışacaksın, inatı olmazsa zaten başarı da olmaz. <laughs> Oğlum ne bekliyorsunuz? Gelip alsanıza beni buradan. Aa, abi kıvancı getirmişsin. He maviş, Şş, sarı. Ne yapıyor lan sarı? Hani senin öteki yarı? <laughs> Söyle bakalım bize bir türkü. Hayatıma sebep olanı getir Get bul getir. Saçlarını yol getir. Hadi hadi yürü, yürü. Bak tanıdın mı? Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Yapamıyorsun Engin. Ya <laughs> bakalım Lale. Aa, abi her şeyi anladım da Halil Sezen ne alaka ya? Sadece yakışıklıları getirseydim çok dikkat çekerdi. Hedef saptırmak için bunu da aldım. <laughs> Bu da sabah kadar isyan ediyor. Vallahi bütün ormanı rahatsız ediyor ya. Latif Bey. <laughs> vurmaktan sıkıldım. Gel bakalım lale. Hay! <laughs> <laughs> Yakalayın. Baharda kuşlar gibi geldin, kaldın da susamıştım sevgiye. Çiçekler sundum sana. Ne <laughs> yap? <laughs> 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 ne oldu Tolga an? ha? Aç, dur yapma. Aç mı? Aç ne lan? Öyle korkum var be. Ya sen beyazsın abi hatırlasana. Sen alemizin şovmenisin ya. Ya benim hatırım yoksa şu konuk olan üniversitelerin hatırına. Sakarya Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi onların hatırına Sus. Sus ve ormanın sessizliğiyle bana eşlik et. Bak duyuyor musun Birileri bizi çağırıyor, bir şeyler. Ne? Ne bir şey abi? Ya manyak mısın sen? Ruh hastası! Ay yok artık ya abi ne yapıyorsun? Sevilmeye o kadar ihtiyacım var ki hep bunu böyle bir yerde yapmak istemiştim. Senin sevgiye mi ihtiyacın var? Ha dur bakayım. Gemilerde talim Hayır. var, bahriye diyarim var. Hayır yapma! O da gitti sevelim Hayır. yapma. Sen çok yakışıklısın ha. Bütün kızlar sana hasta ha. Sen yakında abi, evleneceksin. Ne yapıyorsun ya? Evleneceksin öyle be! mi? <laughs> Manyak mısın abi? Ne yapıyorsun sen ya? Ruh hastası. Peki, peki ben kimle evleneceğim ha? Beni hiç düşünen var mı? Var abi. Ne bileyim sana da buluruz birini. Seninin bir sürü arkadaşı var. Bırak lan. Öyle arkadaş arkadaşım bilmem ne ayağını iyice küçülme karşımda. ...dizideki herkese hamile bırakıyorsun değil mi sen? Ya o rol icabı abi o çınar ben değilim ya. Sen de oradan sıkışsa gel. Güzel. Rahat ben desin ya. Tolga. Tolgacığım ben desin. Ya manyak mısın abi çekmesene lan. Harika. <laughs> yeter artık çektiğim be. <laughs> ne oldu ha? Erkeğin zillisi. Gücüne mi gitti? Ha yeter be. Yetti. Kimsin ulan? Kimse sen. Benim rahat olmadığım yerde kimse istirahat edemez. Gelene yol gibi oluruz gidene. <laughs> Güzel. Sıyırmaya başladı. <laughs> 50 kadın aynı anda bir yöne bakıyorsa ya ben geçiyorumdur ya da indirim vardır. En yakışıklı benim ulan en yakışıklı benim. Ben saksı değilim bana saksı muamelesi gösteremezsin. En çok bana soracaksın en çok bana. Ben Türkiye'ye karizmayı getirmiş adamım. El alemin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında çok... <laughs> ulan Tolga han dedik bu da erkeğin kez çıktı ya. Neyse ben ufaktan kaçayım. Ee, şöyle karizmatik bir yürü işte. Kormalar e, gölgem arkama düşsün red git gibi. Bu dallama da burada çırpınıp dursun. <laughs> Buraya gel. Gitme. Nereye gidiyorsun? Beni burada bırakamazsın. Manyak. Ruh hastası. Gelmiyorum lan programına.